İçecek Doktoru'ndan herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Herkesin günlük hayatta da tükettiği Red Bull'u inceleyeceğiz. Artı ve eksi yönleriyle tabii ki. Benim dikkat çekmek istediğim birkaç tane nokta var. Red Bull'da gerçekten boğa spermi var mı? Öncelikle bunu neden söylüyorlar? İçinde bulunan taurin maddesinden dolayı söylüyorlar. Fakat taurin laboratuvar ortamında üretilebilen bir madde. Dolayısıyla yani milyonlarca üretilen bir ürün için o kadar boğayı nereden bulacaksınız diye sorarlar adama. Zannetmiyorum. Yani bununla ilgili resmi bilgi yok. Çok içindekilere girip detaya boğmak istemiyorum. Fakat içinde bir tane benim ilgimi çeken bir madde var. B12. B12 eksikliği olanlar çok iyi bilirler. B12 zor alınan bir madde, zor emilen bir madde. Eğer midenizde de bir tane protein var, onda da bir problem varsa bazı formlarını alamıyorsunuz. Yani dışarıdan ne kadar yerseniz alırsanız alın bir işe yaramıyor. Dolayısıyla bununla ilgili Red Bull'a mail attım. Merak ettiğim şey şuydu. Metilkobalamin formunda mı yoksa siyanokobalamin formunda mı? Metilkobalamin daha kolay emiliyor dil altından. Siyanokobalamin biraz daha zor emildiği bilinen bir madde. B12'nin formu olarak. Red Bull'un tadını zaten herkes biliyor. Dolayısıyla tekrar tadım testi yapmayacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.